Kuzenimle VS atıyorum ama ben sadece Nani kullanabilirim. Kuzenim de istediği karakteri alabiliyor ve 5 maç yapacağız. 5 maçta en çok yapan kazanacak.
Evet.
Cezayı da video sonunda söyleyeceğim.
İkinci bölümde miyiz lan biz?
Yok oğlum, videoyu yükleyince anlarsın ya. Ben anlatırım sana video sonrasını.
Karakterimi seçtim.
Hangisini seçtin? Nani almış. Nani vs.
Sen hep Nani seçtin zaten.
Yani mecburum ama sen alamayacaksın. Farklı karakter seçmek zorundasın.
Elmas mı mor kayıt seviyesi mi daha güçlü?
Mor kayıt tabii ki de.
Tamam sordum bak.
Oğlum ben mor kayıtım lan.
Tamam. Su hepsi üçü de bir tane tutsa
Neredesin?
buradayım.
Oğlum elim sürekli aksesuara gidiyor.
Ayaklarım da yerden kesiliyor <laughs> tövbe.
Oğlum şunu hani bir vuruşunu tutturabilsem. Vuruşunu bir tuttursam içinden geçeceğim.
Ben birazcık vuruşunu şey yap istiyorsan. Bir tane mermisi 1600 vuruyor lan.
Ama harbi bu arada o bile çok. Uf!
<laughs> Abi ya.
<laughs> Siz görmüyorsunuz ama arka ekranda kuduruyor şu an.
Bak bir dislike batıyor seni burada.
<laughs>
Valla. <laughs>
Tek yedi. Tek yedi. Vallahi tek yedi.
Ya abi sayılmaz ya.
Bana ne 1-0. Hadi al yeni karakter al. 1-0. Çok kolaydı bu arada. Ya nasıl tek yersin ya?
Ya bir git Allah Allah 4 ve 8 vuramaz o.
Yo vururum bir kere. Hadi hazır versen de artık.
Çok gıcık bir karakter aldım.
Edgar aldı.
Yok.
Allah göstermesin.
<laughs> Ne oluyor lan?
Oğlum Nani oynarken karşıma bir şu gelmesin isterim ya. Bir şu bir de Mina gelmesin o.
La la. Tam ettim zaten. Tövbe.
Ya niye Mina'yı söyledim?
Tövbe.
Süper zeka. Kendime diyorum bu arada.
Niye tutuyorsun?
Çünkü 3 tane Allah'ın kuluna atıyorum yani.
Ne oluyor lan? <laughs> Ultiyle beni takip edeceksin de.
Niye ki sen beni keseceksin? Sonra ultimi kullanırken.
Oo. Bir kere vurdum tamam.
Tamam bir kere vurdun. İçimden geçeceksin şimdi.
Ben konuşuyorum. <laughs> Gerçekten.
Ya ben burada beklerim ki.
Bekleme.
Oğlum tek atamayacağım ya. Öyle az canlı bir şey almamış.
4800 vuruyor bir de ya.
He ne var?
Hayır. 4600. Dur artık.
Hayır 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 hayır.
Gel buraya gel. 4800 hepsi tutarsa giderim. 1600 kaç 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 kaç.
Hayır.
İşte bu be.
Hayır, hayır ya.
<laughs> Arka ekranda rövaşataya kalktı kuzenim.
<laughs> Sen burada Tövbe estağfurullah. Abi bir kere tut.
Ya internet çok kasıyor.
<laughs>
Ya oğlum internet kasıyor, sayılmaz.
Bence de.
Sayılmaz ya. Neyse kasıyor mu internet?
Yok.
Tamam devam edelim VS'ye.
Hayır. Hepsi de tutabiliyor. Bak hiper şarjı var bir de.
İki videoda küçük bir aksaklık oldu. Ben oraya editlerim bir şekilde.
<laughs> Eyvah.
Ben kesinlikle süper zeka değilim. Orayı bilerek.
Hiper zekasın. Oo, 3200.
Hadi.
Abi bir kere tut.
<laughs> 2-0 2-0.
Ya.
Hadi üçüncü maçımıza geçelim Berkay.
5 maç kazanması gerekiyor senin.
Yo bardak.
Yok 4-4.
Kanka bak şimdi 5'te minimum 3 yaparsam kazanıyorum. Anladın mı?
Hı hı.
Ama eğer 5'te 5 yaparsam seni kudurtacak bir şey yaptırabiliyorum.
Hı hı. Saçma sapan bir şey yaptım yok ama. Dynamite almayacağım. Maç basması kimden geçer?
Yani hadi artık.
Susar mısın? <laughs>
Ama videonun 2 dakikası senin karakter seçmeni bekledik ya.
Tamam.
Seçtim, hazır var. Of, ne aldı şimdi? Max almış.
Oh.
Ulti doldurmayalım yeter, sonrası kolay. Üçüncü tura sarkarsa maç ulti dolar ikimizden geçer. Sadece dodge'la ve bir tane mermi tuttur.
Tutturdum. <laughs>
Oğlum üçü bir tane mermi tuttur dediğim bir atışının tamamını tutturmak.
Ama nasıl tutturabiliyorsun?
Oğlum süper zekayım ben. Merminin gitme süresiyle rüzgarı hesap alarak senin mantığını kullanarak hesaplayabilirim ben.
Oğlum.
Sen karışma o işlere.
Bak yine.
Oğlum bak hiçbir şey yapmadım. Onda da kaçırıyorsun zaten ya. Hayır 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 hayır. Hayır 5'te 0 yapacağım. Hayır ya.
Yes.
Hayır ultisi de doldu.
Rüyanda. Sen kaç? 3 kere mi yenmişsin ha sen?
Yok 2 bu üçüncü maç.
<clears throat>
3'ü de yapmak istiyorum ya. Önceki video zaten Max'le
Of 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 of.
bağırma.
Kaç kaç kaç. Birazcık can doldurmam lazım.
Neredesin lan?
Buradayım.
Biz buradayız.
<laughs> Biz buradayız. Lan ne oluyor?
Ya salladım tutmadı.
<laughs>
Salladım tutmadı. Bismillah geliyor. Bismillah geliyor.
Bu nasıl duvara kırar mısın?
Niye?
Sen sor diye. <laughs> Eyvah, yine ultisini açtık. Kaç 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 kaç.
Ulti atıyorum kanka, ulti atıyorum, izle.
Hayır hayır hayır.
Bak ulti.
Aa, çok güzel attın lan.
Tamam ben Prime açıyorum o zaman.
Ya ulti atma. <clears throat>
Oğlum ben niye ulti açayım? Burada Nani ile ulti açmak çok mantıksız bence.
Hayır.
Hayır ya. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ucundayken, ucundayken.
2-1.
Oh yeah.
Şimdi dördüncü maça geçiyoruz.
Ben kaç maç atarsak kazanıyorsunuz? Kazanıyoruz.
Senin şu an kazanman için kalan bütün maçları alman lazım.
Kaç tane maç işte?
İşte iki maç kaldı.
4.
Hadi şu an dördüncü maçtayız. Hızlı seç. Dördüncü maça geçeceğiz. Hadi ama.
Seçtim mi?
Aa, pardon, ben hazır vermemişim. Bu arada Gigi çok güçsüz ya.
Oh.
Uf.
Lay lay lay.
Mendalmış.
<laughs>
Lay lay lam diye bir de. Şu an ikimiz de...
Sana buradan bir uçarım.
Kanka sen ultiyle bana tek atabilirsin. Ben sen direkt tek atabilirim.
Ben ultiyi nasıl tutturayım? Bir efendicik. Ben sana iki vursam gidiyorsun.
Harbi bu arada. Ama ben de sana iki tane... Hayır hayır hayır.
Yeah.
Hayır abi, challenge'da kaybetmeyeyim.
Kaybet. İkimizdeki de bir tane, ikimizdeki de bir tane ceza olsun. Ah.
Hayır ya.
O aksesuar ne lan? Hiç görmedim bu aksesuarı.
Benimkini mi?
Bak yok lan bunu.
Ha tamam. Ne bileyim, yavaşlatıyordur ya da duvarların arkasından vuruyordur seninki. Çok güzel eğimim var kesinlikle. Uf, mükemmel eğim. Mükemmel eğim.
Tamam. Bir tane ah bu da tuttursaydım. Ay. Hayır.
Oğlum korkumdan aksesuar bastım.
<laughs>
Aksesuarım çok işe yaramıyor.
Gel buraya gel.
Dur canım da olsun, geliyorum.
Ben buradayım.
Oğlum öyle bir şey mi var lan?
Buradayım. Kaçmam lazım. Azıcık şuradan öteye çekileyim.
Hayır. İşte bu!
Ya!
Aksesuar zamanlamasıyla kendi vuruşunu ona sektirdim.
Hayır ya. Ya.
İşte bu.
Oğlum aksesuar nerede oluyor ya?
<laughs> Vallahi şu an kanalımda yaptığım en epik hareketlerden birini yaptım.
Hadi ya, o tuttursan çok iyi olacaktı. Nereye gidiyorsun ya? Oraya saklanma işte. Hayır.
İşte bu da iki. İşte bu da iki.
Ya.
Üç oldum. Üç oldum ve kazandım. Üç.
4 daha var lan. 4.
Yok ne alaka bak. Dört maç attık. Üçünü ben kazandım yani bitti.
Hayır, bir maç daha olsun. 5 maç olsun.
Hayır bana ne, bitti, ben kazandım.
Ya.
Ağla.